Ve merhaba, Tarot kartlarımızı tanıyoruz serisine hoş geldiniz. İlk olarak ana arkana kartı Joker'le başlıyoruz. Joker'in gezegeni Uranüs'tür. Uranüs hangi burca hizmet ediyor? Kova burcuna. Peki Uranüs nedir? Uranüs babaların babasıdır. Yani Satürn'ün babasıdır. Big Bang diyebiliriz. Uranüs tam anlamıyla hiçliğe yolculuğun kartıdır aynı zamanda. Bir adıyla Kronos'un babası olan Uranüs, saf ruh olarak yola çıkmıştır. Yeni başlangıçlar, yeni yollar, ani hiç beklenmedik olaylar aslında nasibimize yolculuktur. Yani nasibin varsa gelir.